BBY. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem Royal Pass açacağız hem de sezon sıfırlandı. O yüzden az kasamadım. Bir oraya bir buraya gittiğimden dolayı kasamadım. Neyse. Ama Royal Pass full edelim. Buraya da. Crazy ödülleri. Tamam, Royal Pass'ı açacağız. Öncelikle şunu toplayın o. Çok vermiş vallahi. Neyse. Evet. Yine sezon siyah beyaz ışıtma seti mi var? Yükseltebilir karton 8 gibi şey var bak. Alalım. Şimdi öncelikle şunu basıyoruz. 3 oldu. Ondan sonra buraya gidiyoruz. Bu değil lan. Neredeydi lan? Buradaydı. Topla diyoruz. 6 oldu. Ondan sonra RP takım diyor. Takım daveti diyor. Hangisine katılalım? Uğur abi, Uğur'a mı katılalım? Şey mi katılalım? Buna. Bak direkt 3 milyon olmuş lan Royal Pass. 3 milyon kişi açmış. Bak 3 milyon 700 kişi açmış. 700 bin kişi açmış. Abo. Ben şunun katılacağım. İstek katıldık. Tamam. Şunu bir şey yapalım. Bu ne? Tamam. Kaç oldu? 5 oldu. Ay sistemin tüküreyim. Hepsini al.
Güzel. Direkt alttan başladık bu sefer. Bu sefer saçma saçma paranın şeylerini yapmayacağım. İki atası iki atası yapacağım. Anan atası. Güzel. Şans, videoda şans olarak başlıyoruz. Tamam. Bunu da al. Ondan sonra şuraya gir. Yüzlük ne diyor? Yüzlük. Bu burada. 6 taneymiş ha. Bir de oldu. Bu CG'ni aldık. Tamam. Şuradan da alırsak ücretsiz etkinleştir. İki tane daha aldık buradan maşallah. Akıyoruz, akıyoruz bugün. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Şimdi Erencil konumunda bir şey yaptı ya. Sosyal ne bunu yapayım. Tamam, siktir bunu. Ver. 150'lik tamam. Kapat. İki tane var. Şimdi bana daha fazla lazım. Yani daha da şundan lazım. Bunu nasıl bulacağız? Şundan bir tane açsak puan veriyor. Geç. Arkadaşım bugün çok bu şanslıyız arkadaşım ya Rabbim ya Resulallah. Allah akıyoruz bugün valla. Başlığı buldum, akıyoruz bugün. Yapsak şuradan size puanına yine bir şey alalım. Ben bunu sonra alırım. Video şey olacak. Dur şu ne varmış? Bu ne? Ha, bunlar tamam şeyle geldi. Şuradan 5 tane alalım. Karla alacağız yakında. Onun videosu da gelecek. Bu. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video bu kadar da. Bay bay. Hadi bay bay. Yani aktık bugün.